Arkadaşlar merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyi ve sağlıklısınızdır. Her şey de yolundadır. Arkadaşlar şimdi sizlere İskambil e, desteli bir açılım gerçekleştirmek istiyorum. İskambil biliyorsunuz ki daha e, olayları biraz daha böyle hızlı bir şekilde bize verir. Biraz daha hızlı bir şekilde anlatır. Kolektife niyet ediyorum. Aklımdaki kişi videosudur bu arkadaşlar. Aklındaki kişi seni ne olarak görüyor? Aklındaki kişinin gözünde nasıl bir insansın? Seni ne olarak görüyor? Aklındaki kişinin gözünde sen çok yüksek bir yerdesin. Çok böyle kaliteli, çok düzgün, çok böyle anlayışlı. Ee, bazı olayları ne kadar büyütsen de haklılık payının çok olduğu bir süreçte. Şu an için bir kesik enerjiniz, kesik böyle bir iletişiminiz olsa da aklınızdaki kişi o benim e, diğer yarım, diğer e, diğer parçam dediği süreçte size karşı ne düşünüyor dediğimizde bir de bir aşıklar kartıyla size karşı gelmek, size karşı e, içindeki olan her şeyi dökmek, sevgisini anlatmak, e, yanlışları düzeltmek ve artık hani seninle bir, bir bütün olmak isteği içinde diyebilirim. Peki bu kadar duygun varken neden gelmiyorsun? Engelimiz nedir? Şuradan alalım gene. Çok güzel geliyor arkadaşlar. Şimdi neden gelmiyorsun? Engelimiz nedir dediğimde engeller olmuş, sıkıntılar yaşanmış, bir erkek e, sıkıntısı almışsınız ilişkinizde, bir güvende bir sıkıntı oluşmuş. E, geçmiş zamandan gelen bir insan bu. Baba, abi, eş, e, sevgili, artık nasıl bir olayın içindeyseniz bunu bu şekilde baz alarak dinleyin. Ve bu artık hani bu kişi, e, aklınızdaki kişi, sevdiğiniz kişi bu, eng- bu engeli aşmış, size karşı yeni böyle bambaşka bir duygularla, güçlü duygularla gelecek gibi görüyorum buradan.
Geldikten sonra da arkadaşlar ilişkinizde bir basamak atlama ve e, yoğun böyle bir sevgi dönemine geçiş yapacaksınız gibi gördüm. Engel olarak burada benim aldığım kadarıyla aranıza bir erkek girmiş. E, aklınızdaki kişinin e, aklını karıştıran bir erkek olmuş. O yüzden de bu kişi biraz böyle size karşı kendini geri çekmiş gibi gördüm. Peki bir iletişim olacak mı? Kartlar çok uyumlu geliyor arkadaşlar. Doğru bir enerji üzerindeyiz. Bunu size söyleyebilirim. Çok güzel. Evet arkadaşlar, bir iletişim olacak. Aranızda bir uzlaşma olacak. Aranızdaki engel zaten demin dedim ya, bir erkek. Bu erkek, bu erkeğe tamamen sırtınızı döneceksiniz. Çünkü bu kişi, aklınızdaki kişi, bu kişiye karşı geçmişten gelen bu zamana kadar bir sabır enerjisi çalıştırmış. Bu demek ki ben burada sizin de sırtınızı döneceğinizi e, gördüğüm için söylüyorum. Bir ortak arkadaş, ortak aile büyüğü olabilir. Ama bu artık sizi kesinlikle etkilemeyecek. Size karşı yoğun böyle bir sevgi, yoğun bir de daha böyle çılgın böyle bir sevgi, daha böyle deli dolu bir sevgiyle aklınızdaki kişi tüm cesaretiyle geliyor diyebilirim. E, çünkü sizin duygunuzdan çok emin, e, sizin sevginizden çok emin. Bir de bu e, desteğe bir enerji kartı çekelim. Kontrollü olmayı bırakacaksınız arkadaşlar. Biraz daha akışta kalacaksınız. E, bu dönem biraz kendinizi her iki tarafta geri çekti, çektiği için de iki tarafta birbirinin değerini net anladığı bir süreçte ortak, yani ortak payda ciddi anlamda büyük böyle bir sevgi, büyük böyle bir özlem söz konusu. Peki son bir de bu da ilişkinin gidişatını belirleyen kartımız olsun. E, bu kişiden sonraki süreçte, bu kişi hayatınızdan çıktıktan sonraki süreçte ilişkinizde ciddi anlamda bir boyut atlama, ciddi anlamda bir başarıyı elde edeceksiniz gibi gördüm. İletişimi kesik olanlar kesinlikle aklınızdaki kişiden bir iletişim alacaksınız. İlişkinizi boyut